Merhaba arkadaşlar. Yine M300 BRUSH 3. videomuzdayız. 3. videomuzda markalama işlemi yapacağız. Markalama işleminde de kullandığımız ipek hakkında bilgi vermek istiyorum biraz. Bu ipek gerçekten ısıya dayanıklı ve asıta dayanıklı bir ipektir. Yani tekstil ipeği değildir bu. Piyasanın satmış olduğu, piyasada bulmuş olduğunuz ipeklerden çok farklıdır. Bunun sadece tek adresi biziz. Bu ipeği malzememizin üzerine koyuyoruz. Fakat sürekli bize gelen bir soru var. Neden siyah, neden kahverengi? Arkadaş bunun tamamen sebebi malzemenin içerisindeki metal oranı ile ilgilidir. Bunu öncelikle bir söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar malzememizi düzgün bir şekilde yapabilmek için, ki şu an demomuzda da bir hata olabilir, serigrafı hiç kaydırmamamız gerekiyor. Bunun için de asetat kağıtları üzerine monte edebilirsiniz veyahut da bantla monte edebilirsiniz. Ben şu anda zaman kaybı olmasın diye elle yapacağım. Eğer kaydırırsam kusura bakmayın. Makinemizi açıyoruz. Evet, markalama solüsyonumuz. Ondan sonra iki yerinden tutup şöyle yapalım onu. Sağlam olsun. Yavaş bir şekilde, çünkü logo büyük olduğu için serigrafın kayma riski çok yüksek. Onun için yavaş bir şekilde, düzgün bir şekilde ilerlememiz gerekiyor. Logolarımızdaki punto, yani yazı büyüklüğü diyeyim, büyüdükçe markalama işleminiz yavaşlar arkadaşlar. Yani hemen yapayım gitsin şöyle, o işlemler yok. Çünkü yazı kalınlıkları büyüdükçe markanın basıldığı alan da büyüyor. Buna göre işlemleriniz muhakkak ki yavaşlar.
Bazı arkadaşlar var işte benim makinem bu konuda güçlü şey falan. Markalamada güç gerekmiyor. Onu en başta ben belirteyim yine. Markalama için güce gerek yoktur. Sadece serigrafın kaliteli olması gerekiyor. Baskıyı yaptığınız yer kaliteli olacak. Metal üzerindeki muhakkak ki muhakkak demir oranı düşük olması gerekiyor. Eğer demir oranı düşük olursa logomuz siyah çıkar. Eğer demir oranı yüksekse logomuz kesinlikle kahverengi çıkar. Bunun daha ötesi olmaz. Ben yeterli herhalde. Çekeyim ben. Bakalım şansımıza. Evet arkadaşlar, bakıyoruz şimdi. Evet. Her zaman olduğu gibi en yüksek kalitede malzememizi çıkardık. Ya bu tarz işlerde boş konuşmaya gerek yok. Olması gerektiği neyse olur. Yani hızlı, benim işlemim çok hızlı bir, öyle bir şey yok. Bu tarz şeylerde süre çok önemli. Buyurun, siyah. Logomuz siyah çıkmıştır. Makinemizin kalitesi hakkında dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle 5 yıl garantilidir. Kesinlikle hatasız ve sorunsuz bir makinedir ve sanayi tipidir. Peki arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Hayırlı işler.